Herkese merhaba. Ee, çok uzun sürmeyecek bu konuşmam. Ee, özellikle sınava girecekler hakkında. Yani onlar için biraz konuşma yapmak istedim. Kesinlikle haddime değil. Çünkü e, kendimde öyle bir gerekçe bulamam. Ee, sadece sınava gireceklere ufak bir e, hatırlatma yapmak niyeti e, istedim. E, bildiğiniz üzere profilimde ee, şey var. Fatih Sultan Mehmet var. Fatih Sultan Mehmet ee, Fatih Sultan, yani bildiğiniz üzere o da bir atamız yani. Ve Fatih Sultan Mehmet'in ee, karadan gemileri karadan yürütmeyi herkes duymuştur yani. Arkadaşlar ee, hiç kimsenin fethedemediği İstanbul'un fethi tam elli üç gün sürdü. Ve elli üç günden daha kısa bir süre içinde bu adam gemileri karadan yürüttü. O yüzden ee, çalışmaya devam. Durmak yok. Yani bizim atamız gemileri karadan yürüttüyse biz, biz de bir şeyler yapabiliriz yani. O yüzden kendinize güvenin, durmak yok. Görüşürüz.